Angela oyuna Sonic Exe'yi getirir misin?
Evet Onur, getirdim, şu an ekranda görüyorsun.
Arkadaşlar Sonic Exe bakın. Bakın dönüyor. Bak yine geldi o şekilde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün yeni bir My Talking Angela videosuyla karşınızdayım. Geçenki videomuzda biliyorsunuz ki My Talking Tom oyununu oynamıştık ve bu oyuna bir anda Sonic Exe girmişti. Bugün de arkadaşlar ben de şöyle bir şey denemek istedim. Dedim ki biz bir de bu Sonic Exe'yi My Talking Angela'ya soralım. Bakalım My Talking Angela oyununa da Sonic Exe gelecek mi gelmeyecek mi? Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu arada bu videoya geçmeden önce O F C ailesinden bu video artı tam tamına on bin like bekliyorum. Mutlaka video aşağı taraftan beğenmeyi ve kanala mutlaka aşağı taraftan abone olmayı unutmayın. Bu arada yoruma Angela yazan herkese de elimden geldiğince kalp atıyorum. Lafı daha fazla uzatmadan o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Angela oyununa belki neredeyse bir aydır, hatta iki aydır belki biz bu oyuna girmiyoruz arkadaşlar. Hatta Angela'yı şu anda yanımda görüyorsunuz. Bayağı bir kirlenmiş ve bayağı bir pislenmiş Angela. Şimdi ilk öncelikle Angela'yı biraz temizlememiz, yıkamamız ve karnını doyurmamız lazım. O yüzden ilk başta yıkamayla başlıyoruz arkadaşlar. Onu ilk öncelikle şuradaki banyoya atıyoruz ve banyoda ilk bir şöyle sabunla alayım abi, ben bunu bir güzel bir yıkayayım. Bunu sabunla şöyle hop sabunlu suyla şöyle bir yıkayalım biz bunu arkadaşlar. Bakın altınlar zaten yükseliyor, görüyorsunuz altınları. Sonra şöyle fıskiyeyi bir dökeyim üstüne ve evet, Angela'yı artık görebiliyoruz. Eskiden Angela'yı göremiyorduk. Neden? Çünkü Angela bayağı bir kirlenmişti. Evet, Angela'yı temizledik. Tamam. Şimdi bir de dişlerini falan fırçalayalım. Abi dişleri ne kadar pis. Arkadaşlar görüyor musunuz? Siz de bu arada dişlerinizi fırçalayın arkadaşlar. Evet, Angela'nın şöyle bir dişlerini bir fırçalayalım. Şöyle. Evet. Şöyle güzel güzel fırçaladık. Dişlerini de hallettik. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki de Angela'nın bizim sorularımıza cevap verebilmesi için ilk öncelikle Angela'yı oynamamız lazım. Tamam. Evet, ondan sonra karnı acıkmış. Biraz tabii ki de yemek yapmamız lazım arkadaşlar. Yemekte de görüyorsunuz ki hepsinden şöyle birer tane alacağım. Şöyle burada ne varmış? Bunları alamayız. Şurada ne varmış? Şuraya bir girelim. Şunlardan da bir, birer tane aldım arkadaşlar. Herhalde artık karnı doyar. Şöyle bir lollipop yedirelim. Havuç yedirelim. Bisküvi istemiyor. Süt de istemiyor. Bunu da istemiyor. E ne istiyorsun sen? Bunu. Aa, yemekleri yemiyor. Arkadaşlar Angela ilk defa böyle oldu. Aa, yemek istemiyor. Aa, yemek istemiyor şu an. Oha, bir dakika, oyuna bir şey mi oldu ya? Oğlum oyuna ne oldu lan? Arkadaşlar yemek istemiyor. Ha, karnı doymuş. Karnı bayağı bir doymuş. Evet. Arkadaşlar artık Angela'nın dişlerini biraz daha temizlememiz lazım. Biz bunun dişlerini temizlemiştik ya. Biz bunların dişlerini temizledikçe bunun dişleri pisleniyor hep. Şöyle evet, dişleri de temizledik arkadaşlar. Evet, şimdi biraz Angela ile oyun oynamamız lazım. Eğer oyun oynamazsak, çünkü Angela bizim görmüş olduğunuz gibi sorularımıza vesairelerimize falan cevap vermiyor. Neden? Çünkü Angela'yı oynamamız lazım. Evet, Angela'yı ilk hangi oyunu oynayalım arkadaşlar? Biz bu oyunda biliyorsunuz ki bir dehayız, bir efsaneyiz biz bu oyunda. Yani bu oyunda en iyi, herhalde en iyi YouTuber'lardan biri biziz değil mi arkadaşlar? En iyi sanırım biz oynuyoruz bu oyunu. Hop. Ben ve takipçilerim bunu en iyi oynayanlardandır diyecektim, kaybettik.
Şöyle hop. Hop şöyle geçtik arkadaşlar. Bu arada siz e, bu oyunda kaçıncı e, leveldesiniz mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip etmiyorsunuz ve ben üzülüyorum cidden. Beni Instagram'dan da takip etmeyi mutlaka unutmayın. Şu an bakarak konuşamıyorum ama bir dakika. Evet, mutlaka Instagram'dan da beni takip edin arkadaşlar. Instagram hesabım şuralarda falan çıkmıştır. Of, çok iyi düşürüyordum. Az kala az kala düşürüyordum arkadaşlar. Şunu bir alayım. Of, topumuz büyüdü, gördünüz mü? Onu, onu alınca bir anda topumuz büyüdü abi. Evet. Dördüncü bölüme geçtik. Yalnız oyun ciddi ciddi zorlaşmaya gidiyor arkadaşlar. Ve ben bu oyunda bayağı bir... Aha tamam, büyüdü. Beşinci bölüme geçtik. Şöyle bir daha vuralım. Hop. Şöyle. Şöyle. Lan. Bir canımız kaldı. Hayır. Arkadaşlar bir canımız kaldı. Bir canımız. Oha, iki, üçlü top geldi lan. Hadi abi. Evet tamam, altıncı bölüme geçtik arkadaşlar. Şöyle hop. Hop. Hop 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 hop. Lan. Lan. Demeden yine kaybettik arkadaşlar. Görmüş oldunuz. Bu oyuna devam etmiyoruz. Şimdi tavşana bir sorular soralım. Tavşan sesim geliyor mu?
Geliyor mu?
Tavşan sesim geliyor mu?
Tavşan sesim geliyor mu?
Tavşan sesim geliyor mu?
Tavşan sesim geliyor mu?
Angela sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Görmüş oldunuz mu arkadaşlar? Demek ki daha oyunu oynamamışız. Siz de, siz de zaten şu an Angela'yı görüyorsunuz ve demek ki daha oynamadığımız için oyunu gördüğünüz gibi sorularımıza cevap vermiyor. O yüzden biraz daha oynamamız lazımmış Angela'yı. Çünkü görmüş olduğunuz gibi sorularımıza cevap vermedi. Acaba ne oynayalım artık? Oynayacak bir oyun falan da kalmadı. Bilmiyorum ama artık herhalde bunu oynarız arkadaşlar. Bu ne? Aa, bu balon patlatma oyunu. Evet, şöyle balonları patlatıyorsunuz arkadaşlar bunda. Şöyle gördüğünüz gibi balonları patlatabilirsiniz ama bu çok sıkıcı bir oyun ya. Bundan çıkalım. En iyisi biz başka bir oyuna girelim. Çünkü baya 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 oyun var. Hatta mesela şu oyunu oynayabiliriz. Bu oyun neydi? Bu oyunu da sevmedim. Bu oyundan da çık- çıkın arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar hep iğrenç oyunlar koymuşlar buralara ya. Hep iğrenç oyunlar koymuşlar. Görüyor musunuz? Hep iğrenç iğrenç oyunlar artık. Yani biraz evet, Tom'un biraz müziğe ihtiyacı var. Yalnız burada ne var arkadaşlar? Burada evet, dans ediyor Angela. Evet, şimdi arkadaşlar Angela'ya birkaç tane daha soru soralım. Angela, sana sesim geliyor mu?
Evet Onur, seni duyabiliyorum. Artık sorduğun sorulara yanıt vereceğim.
Arkadaşlar artık sorduğum sorulara yanıt vereceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Angela'dan da bunu duyduk. Angela, senin gözünde şu an kamera var mı?
Angela, senin gözünde şu an kamera var mı?
Angela, senin şu anda gözünde kamera var mı?
Angela, senin şu anda gözünde kamera var mı?
Angela, senin şu anda gözünde kamera var mı?
Evet Onur, seni görebiliyorum. Gözlerimde kameralar var benim. Şu an senin ne yaptığını görebiliyorum.
Arkadaşlar ne yaptığını şu an görebiliyorum diyor. Evet, bakın şimdi kamerayı kapattım şöyle.
Arkadaşlar ne yap?
Angela şu an beni görebiliyor musun?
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 Angela beni şu an görebiliyor musun?
Hayır Onur, seni göremiyorum. Şu anda elini kameradan çek.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi ne dedi? Şu an seni göremiyorum. Kameradan elini çek dedi Angela. Abi bu Angela var ya çok sıkıntılı, çok sıkıntılı. Angela Sonic Exe'yi tanıyor musun?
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 Evet Onur, tanıyorum. En yakın arkadaşım. Neden sordun?
Arkadaşlar Sonic Exe Angela'nın en yakın arkadaşıymış. Siz de duydunuz şu anda neler dediğini. Abi bunlar nereden tanışıyor arkadaşlar? Bunlar nereden tanışıyor? Evet şu an görmüş olduğunuz gibi Angela bayıldı. Kendine geldi arkadaşlar. Angela oyuna Sonic Exe'yi getirir misin?
Angela oyuna Sonic Exe'yi getirir misin?
Angela oyuna Sonic Exe'yi getirir misin?
Oyuna Sonic Exe'yi getirir misin?
Angela oyuna Sonic Exe'yi getirir misin?
Evet Onur, getiririm.
Arkadaşlar Sonic Exe bakın.
Şu anda ekranda görüyorsun.
Bakın dönüyor. Bak yine geldi o şekilde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dönüyor. Lan lan.
Bakın dönüyor.
Arkadaşlar Sonic Exe'yi getirir misin dedim. Oyuna harbiden Sonic Exe'yi getirdi. Oha. Şu an bir dakika ekran kaydını kapattım arkadaşlar. Hatta bakın Angela oyunu da şurada zaten görüyorsunuz Angela oyununu. Angela Sonic Exe'nin en yakın arkadaşıymış ve onu oyuna getirmesini istedim. Ve Sonic Exe'yi oyuna getirdi görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar olaylar çok sıkıntılı bir hale geliyor. Bu Sonic Exe cidden çok tehlikeli bir karakter biliyorsunuz ki. Sonic Exe hakkında ve Angela hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bu arada kiminle ilgili videolar gelsin yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. En çok beğeni alan yorumu gerçekleş- gerçekleştireceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.